Arkadaşlar merhaba. Çatalca'dayız. Dün gece burada kamp yaptık. 4 kişilik bir ekibiz bugün. Gecemiz biraz üşüyerek geçti.
Olmuşum.
Çok soğuktu dün gece, çok.
Daha Kur'an var. Kur'an kısmet oldu.
<laughs>
Yani gördün dedim şeydir.
Bize kısmet oldu. Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi araştırmamıza kahvaltımızı yaptıktan sonra başlıyoruz. Aşağıdaki kişilik ekibimiz şu anda balık tutuyor. Biz de burada etrafı toparladık. Ve şimdi girmeye çalıştığımız bir noktaya doğru ilerleyeceğiz. Şimdi alan keşfi yapmak için aşağıya doğru indik. Bizim balık tutan ekip arkadaşlarımız Dato ve Yılmaz abi. Bakalım balık tutabilmişler mi? Hani hanginiz tuttu? Kim tutabildi balık?
<laughs> Balıkta umut kesmiş.
Balık tutamadın, taş mı tuttun abi?
O ufak. Ha harika.
<laughs>
Temiz olduğum için tam. Odun buldum, o kenara bıraktı.
Tamam abi. Evet. Gece nasıl geçti hocam?
Böyle deniz sesle birlikte bu her zaman böyle yapıyor ya. İyi geçti abi. Daha balık yok. Balık
Gece üşüdün mü? Soğuk muydu?
yani normal yani soğuk soğuk.
Gecen nasıl geçti abi?
Çok güzel geçti. Teşekkür ederim.
<laughs>
Devamını bekleriz. Bir de balık yakalasak tamamdır.
Mükemmel bir yer ya bura.
Bir de bir suya girseydik.
Hadi gel girelim abi.
Bir daha yardım ister misin? <laughs>
Sahildeyim. Şimdi bu sahilden bir yüzeye bakacağım. Yüzey araştırması yapacağım. Yüzey araştırmasından sonra yukarıya çıkacağız. Burada girmek istediğim bir yer var ve göstermek istediğim bir yer var. Burayı göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi burası bir Karadeniz sahili. Çatalca'da, İstanbul Çatalca'dayım. Karadeniz sahilindeyim. Şu an böyle durgun olduğuna bakmayın. Şu an sabahın erken saatleri. Ciddi şekilde rüzgar alan yıpratıcı bir yer. Yıpratıcı bir yer olduğu için de burası tam bu taraf bir falez oluşmuş bir durumda. Bu falezde de toprak, taş, kaya tamamen rutubetlenmiş pozisyonda. Yani buradan tırmanmaya çalıştığımız dakikada elimizde kalıyor, parçalanıyor bu taş. O yüzden çıkmak istediğim nokta aslında şurası. Ne kadar gösterebiliyorum şöyle.
Orada bir delik var. Orada bir giriş var. Bu girişe girmek istiyorum. Aşağıdan çıkabilir miyim bilmiyorum. Yukarıdan mı gideceğim onu da bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Şimdi diğer arkadaşımı bekliyorum. Şimdi aşağıdan oraya ulaşmaya çalışırsak eğer, gördüğünüz gibi arkamda toprak tamamen çürümüş, rutubetlenmiş pozisyonda, tuttuğun yer elinde kalır.
Ama balık yok galiba ya.
Bence de yok. İstersen topla gidelim.
Yok ya. Denizde balık yok ya. <laughs>
Denizde balık olmaz mı ya?
Yo, öyle geziyoruz.
Heh.
Esasına varsa bir yamaçta var. Bu yan taraf.
Bak. Geldim bir taneydi. Şimdi bundan geldiler bir daha birisi yapmışlar orada. Sabah bir taneydi orada. Birisi koymuş. Onun üstüne başka bir ondan galiba şimdi gelenleri yapmışlar.
Dilek mi yapıyorlar?
Kalsın ne diyeyim yani.
Dilek mi tutuyorlar?
Bilmiyorum ama güzel duruyor. Hem de bak ne güzel bir şeyler buldum.
Dilek mi tutuyorlar sence bunu? Niye yapıyorlar?
Bak şuradan bak. Büyük taş.
Evet.
Taş. Şimdi bundan bakarken büyük taş, kafa, göz, burun, kafası da.
Evet.
Buradan bakarken tam şey var ya
Ördek.
oradaki gibi bir yerde bir şeyler gör. Çok güzel. Geç yani Böyle.
Gelin böyle böyle. Bayağı ördek yapmış bırakmış orada.
Evet. Şimdi bu arkadaş tüfek varsa bu oradaki kim ne kadar bu altında yer var.
Gel bu taraftan. Yer var ya altında. O kesin.
Onu diyorum ben de.
Orası kesin zaten. Onu tartışmıyoruz bile.
Bunun girişi bak, bu girişi altında.
Evet.
Burası kale gibi olabilirdi. Tamam, şuradan.
Kale burası. Burası kale.
Ve
Komple. Şöyle.
aşağıda çökebilirdi. Anladın mı? Ama enteresan başka bir şey var burada.
Şu anda yavaş yavaş çıkıyor.
Bak.
Bak buradan tünel buraya geliyor.
Biz bunu kilise olarak söylüyoruz ama bu belki kilise değil. O da bilir. Bak gel.
Esat. Bak tünel buraya geliyor ha buradan.
Bir dakika.
Bak kurşun gibi yapmışlar bak.
Tepeden bakalım. Gel abi. Tepeden bakalım. Şimdi bak. Şurası bakalım. Güneş oradan çıkıyor.
Evet.
Burası bak hem şöyle geliyor, uvarlık geliyor.
Tam gözü kulesi oluyor. İlerliyor.
Ve aşağıda da bir şey var. Yani kafa bu tarafa.
Abi.
<clears throat> Kafa bu tarafa.
Evet.
Orada. Onun için doğa bu tarafa yapacaklar. Mesela cami, kilise olabilir. Ama aynı zamanda koşke yani
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Beni bir dinle.
göz bakışı olabilirdi buradan
Tamam,
Gözcü Kulesi.
eskiden. Kule.
beni bir dakika dinle. Şimdi canlandır gözünde. Burası yine kilise.
Canlandı.
Ha, tamam mı?
He.
Şuradan itibaren surlar var. Şöyle.
Tamam.
Bak oraya doğru surlar devam ediyor.
Evet.
Şuraya kadar, şu tepeye kadar, yamaca kadar ha.
Tepe tepe, evet.
Bir kale.
Karakol gibi. Kale o.
Kalenin içinde evet bir manastır var. Hani şeyler, askerler için. Aynı zamanda şurada gözcü kulesi var.
Tamam.
Bir alt kısımda deniz feneri var. Yani ışık var. Liman olduğu için buraya liman yanaştırıyorlar.
Tamam.
O yüzden şimdi buradaki bak şurayı, şurada zaten hattı belli oluyor değil mi?
Atı, evet, doğru.
Burası kule.
Orası kule.
Heh.
Tam ateş koyan bir kule olabilirdi yani.
Aynen. Burası kule olduğu için de kulenin alt girişi, o içeride surlar var ya, içerisi de surlar olduğu için şehir kulenin altından, yani buranın yaklaşık bir 15-20 metre altından
Evet.
Ne?
şehre bağlantı olması lazım.
Sence kaç yaşında bu?
Burası 1500. 1700 hatta.
Daha bilmiyoruz yani.
Ya 300 370'li yıllar. Milattan sonra 370, 400.
İstanbul'un kutsal emaneti duruyor acaba.
Milattan sonra.
Ve yaklaşık burayı 1200 yıl burayı kullanmışlar. 1200 sene burada kalmışlar yani.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bak arkadaşlar şimdi siz nerede duruyorsun?
Bak sanki burayı da kazmışlar. Sanatçılar.
Gel buraya gel. Şu anda burası hangi bölge biliyor musun?
Karadeniz.
Yok Karadeniz, tamam Karadeniz'den bu bölge. Burası o yer nerede Esat fotoğraf çekti. Burasıydı bu kutsal enerji. Burada buldu. Bir yer buldum, böyle bir tuğladan yapılan bu medve var böyle. Tamam mı? Şöyle bir medve var. Ve toprak altında ya kırık şöyle ve böyle duruyor. Yani bir pencere gibi altında daha bir şey daha var olabilirdi yani. Ondan sonra dedim ki burası gece fotoğraf çekmek istiyorum. Onca bu. Fotoğraf çektik, inanılmaz bir fotoğraflar çıktı. Sıra dışı varlıklar şundan bundan muhteşem bir yerimiz. Aynı zamanda.